Gaziantep Hayvanat Bahçesi şehrin çıkışında burç ormanları içerisinde yaklaşık 1000 dönüm alana kurulu Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise ilk 5 büyük hayvanat bahçelerinden birisidir. Hayvanat bahçesinde birçok türden hayvan barındıran kuş kafesi, deniz ve tatlı su canlılarını bulabileceğiniz mini bir akvaryum, maymun evi, timsah ve yılanların bulunduğu bir sürüngen evde bulunmaktadır. Zooloji ve Doğa Müzesi'nde yaklaşık 700 metrekarelik alanda fizyolojik ömürlerini tamamladıktan sonra tahnit edilen 50 türden 120 kemikli hayvan ve birçok kanatlı türü bulunmaktadır. Müzede milattan önce 1700 yıllarında yaşamış 7 adet dev mamut ve yine eski çağlarda yaşamış dinozor iskeletleri de sergilenmektedir. Yırtıcı hayvanlar bölümünde aslan, kaplan, leopar, jaguar, puma ve ayı gibi birçok yırtıcı hayvanı yakından gözlemleme fırsatı bulabilirsiniz.
Hayvanat bahçesinde ayrıca içerisinde geyikler, ceylanlar, karaca, dağ keçileri, kangurular, Tibet öküzleri, develer, lama ve deve kuşu gibi birçok hayvanı barındıran yaklaşık 200 dönüm alan üzerinde Türkiye'nin ilk safari parkını da özel safari araçları ile ücretsiz olarak gezebilirsiniz. Gaziantep Hayvanat Bahçesi ve Doğa Parkı'nda hayvanat bahçesi gezisi dışında doğa yürüyüşü alanlarında yürüyüş yapabilir, çocuklarınızla oyun alanlarında oyunlar oynayabilir ve piknik alanlarında sevdiklerinizle birlikte güzel bir gün geçirebilirsiniz.